Selamünaleyküm babalar. Ne yaptınız? Bugün tıraş oldum. Nasıl olmuş? Jant olmuş mu? Allah'ım sıpalarınayım. Nasıl parayı buldular birader ya? Nasıl bir yaşantı sürüyorlar? Nasıl bir hayat tarzları var? Biz de eşek gibi çalışıyoruz. on iki saat çalışıyor da gene bir yol olmuyor, gene bir yol olmuyor dayı. Nasıl yapacağız? Bu parayı nasıl bulacağız? Bu parayı nasıl buluyorlar amına koyayım? Bu parayı nereden buluyorlar amına koyayım diyor yani. Asvarti. Ezel kesin.
Buzlu rakım
Ya Ezel de Kürdistan Kürdistan dedi, bizi kendinden soğuttu birader ya. Ha, kendi kendine tribe girdi. Yok bilmem, yok Kürdistan, yok cart cürt falan filan derken ülkeye de gelemiyor şimdi. <laughs> Kardeş burası Türkiye. Türkiye'den başka bir memlekette yok. Olamaz da. Olamaz. Olamaz. Baba ne doğan yapmışsın be. Bir tek gülüşüne
Bir tek gülüşüne bin şiir yazdım.
şiir yazdım.
Şiirle
Yazıldı bu gülüşe. Yanın rüyakar. Ben gibi dersen say. Sarhoş geziyorum bugün. Sözüne azar azar düştün benim gönlüme. F on iki A tamam da dayı sen ne ya, yerin nere senin lavuk? Ne yazmıyorsun?